Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün granny chapter üç oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, gördüğünüz gibi slendrina var, granny var ve Grandpa var. Normal modda oynayacağız. Yani kolayda oynarsak, yani kolay, çok kolay. Normalde de oynayacağım çünkü oyunu daha hiç oynamadım. Ya bir siktir git, vurma işte. Ha, normalde oynayacağım çünkü oyunu çok fazla bilmiyorum. İkisi de olsun abi. Slendrina da olsun ve başla diyelim. Oyunu şimdi ben bir öğreneyim biraz. Aa, intro falan var. Ama intro izlemeyeceğim, siktirsin başımdan. Oyunu bilmiyorum, şu an öğreneceğim. Ve bir, birinci gün. Öğrendikten sonra bunun e, hard'ı, işte ekstremesi falan gelecek. Şimdi ne yapıyoruz? Hassasiyet ayarı da fazla. Burada ya bu eğilme yeri çok kötü bir yerdeymiş. Bunu buradan al. Ve burayı açacağız böyle. Ama hangi mal bu elimde tuttuğum şeyi oraya koyar? Yani oyun işte. Ama o Granny ve Grandpa da biraz salak. Burada da, burada da bir şey var. Burayı da çalalım bakalım. Aa, o adam göbermiş lan. Tabi benim gibi zeki olmadıktan sonra. Şunu, şunu, şuna bak. Neyse gidiyorum ben. Nereye gideceğim? Galiba buradan dümdüz iler ilerlemeliyim. Buradan çıkmazlar değil mi ya? Gerçi kapı kilitli amına koyayım, nasıl çıkacaklar? Hadi aç, hızlı aç ya bu. Bu arkadaşlar bayağı bir zaman yok. Burada bir şey var mı? Boş. Git. Ya bir hızlı git. Aç kapıyı. Aa, burada şey var. Masa falan var. Ananı. Ya bir siktir git ya. Yukarıdan falan inme. Aa! Kaç! O beni vurur. Ananı seni ben silahını sikeyim. Kapat kapıyı. Piç, kapat kapıyı, kapat. Ananı sikeyim, vur, vuracak vuracak. Burada bir gizli bir yer, ananı. Ah tamam. Ya bir siktir git, vurma. Hadi. Kapat. Ya amına koydum, kapatsana.
Gelmesin lan buraya. Nerede? Ha, gitmiş. Burada ne var? Crowbar. O ne lan? Ha, burada bir şey var. Bu ne böyle? Aa, para atıyoruz. Aslında ne oluyor ki buraya? Neyse, para bulursak atarız. Bu aşağıdan ne var? Metro var burada da. Yani kapıdan kaçmayı kapıdan ka kaçmayı düşünüyorum. Bir de metro ile mi uğraşacağım? Oyunu bile bilmiyorum daha. Aa, iki tane vazo var. Burayı biliyorum arkadaşlar. İzlemiştim. O, oraya iki tane vazoyu koyacağız. Su dolu. Ananı siktir git ya. Granny ananı sikeyim. Orospu geliyor. Ya iki de ikidir karşıma çıkıyorsunuz. Bayağı da hızlı geliyor.
Piç.
Ha! Öldük galiba. Kapat. Görmedi galiba. Yarra ne gülüyorsun? Ananı. Ya ya. Kapan kurmuş piç. Geçebilir miyim? Oo, geçtim. Abi siktir git. Slendrina her yerde karşıma çıkıyor ha. Slendrina'nın da suratına bakmamalıyız. Zaten onun tipsiz suratına neden bakayım ki? Kimse dışarı çık. Ananı siktir git ya. Piç geliyor. Ha! Koş. Ya amına koyayım, her şeyde duyuyorsun. Buradan dışarı çık. Ha! Ha! Ya bir Granny senin ben amına koyayım. Ha siktir. Koş ya, bu hızlı gitsene.
Sikeyim, bu benim peşimi bırakmaz ki. Hadi hızlı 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 hızlı. Ananı sikeyim, takıldım. Yukarıda da şimdi Grandpa var galiba. Uyuyor olabilir mi ya? Uyuyor olabilir. Uyumuyor. Saklandım. Buraya gelmez ya, değil mi? Ha, aşağı indi. Boş. Şu aa. Ne oldu lan? Ananı! Ha! Ya vuramadı. Mal. Ananı sikeyim, geliyor ya bu. Görmedi ama nereye saklandığımı. Ha! Orospu çocuğu. Ya ama bu benim girdiğimi görmedi ki. Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Kapı açık mı? Kapıyı da zaten açık koyacak kadar mal değiller. Açtık kapıyı. Orayı açmamıza gerek yok. Abi slendrina senin. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yine buradan çıkma.
Selamun aleyküm.
Ha! Ya amına koyayım, lan nereye geliyorsun? Ne duydun ki? Ya bir reklamının amına koyayım. Burada ne oynuyoruz böyle? Siktir git ya. Orospu çocuğu. En baştan başlattı. Amına kodumun oyunu. Reklam çıktı ve en baştan başlattı. Ya bir siktir git ya. Abi reklam çıktı ve en baştan başlattı. Bu ne? Siktir git. Neyse oynayalım bakalım. Ya bir al. Elimde böyle kameraya değil, kameranın da amına koyayım. Mal kim o? Ortada duruyor zaten. Oyun da oynayamıyoruz.
Aç. Buraya bir şey koymuşlar mı? Aa, Teddy burada. Tamam. Teddy dursun orada. Gidelim biz buradan. Burayı da şimdi aç. Şimdi amına kodum yine oradan çıkacak. Ha, kapı gıcırdaması duydum. Boş. Ya bana ne? Ya! Silahını sikeyim senin. O silah seni ben el- elinden alacağım. Sen bu uyumaya git. Sen bu uyumaya git. O, o zaman göreceksin silahı. Sen bekle, sen bekle. Orospu. Bekle. O silahı alacağım. Şimdi o orospu Granny de buradan çıkacak. Çıkar mı? Ben bir dışarı kaçayım. Aa! Ya bir siktir sana artık beni ya. Ya bir hızlı gitsen de amına koyduğum. Boş. Burada bir şey. Mermi var. Ya bir izimi kaybettiremiyorum. Aa, bu da burada. Ama bu kör. Kör beni görmedi. Aa! Arkamda mı hala? Acaba hala arkamda mı? Siktir, geliyor. Eve gireceğim. İçeriden o amına kodum dedesi çıkacak. Yukarı çıkayım en iyisi. Şu an kim nerede bilmiyorum. İzimi galiba kaybettirdim. Değil mi? Evet. Tamam. Artık rahatız arkadaşlar. Onlar beni bulmadığı sürece rahat. Aa, bir siktir git. Piç geliyor. Ha! Öl- öldüm sandım. Buraya çıkamıyorlar. Ne oldu lan yarram? Ne oldu orospu? Ne? Piç. Ne veriyor? Bu ne lan? İyi, siktir git ya. Buralarda başka bir şey çıkıyor mu acaba?
Buraya çıkabiliyoruz mu lan? Ne var orada? Ben bir içeri atlayayım. Ya nasıl ölürüm? Ya iki metre, iki metre buradan buraya işte. Senin mantığına sıçayım oyun. Mantığına sıçayım senin. Hiçbir şey de bulamadık zaten. Eğer arkadaşlar bu oyunun ekstremesini ya ekstremesini amına koyayım, daha normalde oynayamıyoruz. Ya vav, izliyorum değil mi? İzliyorum YouTube'dan. Adamlar da Granny öyle yerlerde çıkıyor. Şu üçüncü katta amına koyayım. Bende de çıktıkları yer tam kapının önünde çıkıyorlar. Şansıma sıçayım. Bu ne lan? Oo, aa! Anahtar buldum. Ne bu- ne şey? Silah anahtarı galiba. Evet, silah anahtarı. Şimdi bu amına koyduklarım karşıma çıkmazsa. Ha, yok. Ya o silahı alayım var ya. Ananı sik- vuracak galiba, vuracak. Yarra vuramadın. Siktir git. Onlar iki mermi alıyor. Evet. İki mermi alıyor. Ananı sikeyim. Geliyor. Ya nasıl? Ya abi onlar iki mermi almıyor muydu? O iki mermi almıyor muydu? Ama o silahlar iki mermi alıyor diye biliyorum. Galiba değiştirdi de iki saniye içinde bu amına koyduğumun Grandpa onu nasıl değiştirdi? O anahtar ben bir alayım. O, o anahtarı. Ya dua edin o anahtarı elime geçmesin. Dua edin siz. Toparlayarak yürüyorum. Ya bir al tamam. Ya amına ananı s- Ya! Reklamının da reklamının damına koyayım. Hadi lan yine baştan başlatma. Tamam. Ve the last day, yani son son gecemiz. Burada da ölürsek arkadaşlar yarrağı yeriz. Onu biliyorum. Yani bizim umudu kestim abi. Şu an bizim bu oyunu kazanmaya gram şansımız yok. Gram yani. Yani ondan kurtuluyorsun. Diğeri geliyor. Ondan da kurtuluyorsun. Hayret, kapı açık. Bu ne lan?
Yukarı çıkmalıyım. Siktir. Piç geliyor piç. Hadi siktir git. Ha, yarım saate gidiyorsun amına koyayım. Ama ben şimdi orada olsam ebemi sikmiştin. Burayı dedim ya. Ha tamam. Şimdi ebenizi siktim sizin, tamam mı? Kötü haber, şeyim yok, mermim yok. Ananı sikeyim. Ya bunu alırsam var ya. Şimdi ebeni siktim senin. Lan. Gel lan buraya ibne. Ya yarram. Siktir git şimdi. Orospu. No. Ne oldu lan? Gevşek. Çekil ayağımın altından. Ananı sikeyim seni. Ya bir siktir git ayağımın altından. Ölüsüyle mi uğraşacağız? Şimdi gidip oradan bir tane alayım var ya. Sizi ben ne yapacağım? Oradan bir tane mermi alayım. Arkamda mısın hala sen? Aa! Öl yarram. Piç. Mermileri toplayayım. Gördünüz arkadaşlar. Son gecede. Eğer beni sinirlendirirseniz böyle olur. Yukarı çıkıyoruz. He. Bu piç niye çalışmadı? Neyse amına koyayım. Ya abi elim boşuna mermi harcadık şu an. Bunu elimden bırakmayacağım. Burada bir şey var mı? Boş. Aynı Granny'nin ak- akıllı gibi. Veo'nun, Veo'nun Slendrina'nın. Burada bir şeyler var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yok. Bunu ben kapının ağzına atacağım. O piçler karşıma çıkarsa hemen aşağı koşup. Onlar da zaten full aşağıda oluyor. Bakmadığımız yer var mı ya? Aa. Buraya gelme. Siktir git, sen de öldüreyim mi? Aa, Teddy. Teddy almamız lazım. Unuttum. Ya bir çıkış nerede? Aşağı inmem lazım benim. Aşağı inmem. İlk aklıma geldi ha. Ya sen nasıl delildin? Tipini sikeyim senin.
Arabanın içindeyim. O elindeki sopayı alır senin. O ne lan? Dinamit mi lan o? Yürüyüşünü sikeyim. Havalı yürüyüş yapıyor bir de piç. Abi sizi ben siktim ya. Tamam. Arkadaşlar, ben bu sahneden sonra bu oyunu bir daha oynarım. Oynarım. Ve senin o elindeki silahı, senin de sopayı alıp neyse anladınız. Eğer arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Bir daha bu oyunun devamı gelsin mi ki zaten gelecek. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Sizin ikinizin de neyse icabına bakarım. Bay bay.